Günlük hayat çok yorucu. Bazen kendimize zaman ayıramadığımız için kendimizi tükenmiş, depresyonda ya da anksiyete içinde bulabiliyoruz. Bilhassa bu zorlayıcı ülke gündeminde kendimize zaman ayırmak büyük bir suçluluk hissi bile yaratabiliyor. Ve bunun için hep uzun bir zamana ihtiyacımız var zannediyoruz. Oysa bazen ihtiyacımız olan tek şey kendimize on dakikalık şefkatli bir farkındalık molası verebileceğimiz bir alan yaratabilmek. İşte tam da bu yüzden Dönüşen Zihin Psikoeğitim Platformu var. Aramıza hoş geldin. Ben Didem Ergin. Bu platformun kurucusuyum. Amerika'da travma üzerine çalışan bir psikoterapistim. Aynı zamanda Stanford Üniversitesi'nde bir yıl boyunca şefkatin maneviyatını ve bilimini araştırmış bir yazarım. Dönüşen Zihin Psikoeğitim Platformu, bilimsel psikoloji, psikoterapötik yaklaşımlar ve manevi öğretileri buluşturan bir alan. Buradaki tüm eğitimler maneviyat ve psikolojinin kesişim kümesi olan benlik ötesi psikolojiden besleniyor. Bu yaklaşım insanın özünde zaten eksiksiz olduğunu hatırlatırken dönüşümün tam olarak buradan başlaması gerektiğini işaret ediyor. Burada sinir sistemimizi düzenlemeyi, mindfulness yani farkındalık öğretilerini günlük hayata taşımanın yollarını, kendine ve başkalarına şefkatle yaklaşmayı öğreneceksin. Öz kabulü geliştirip kendi varlığınla barışmayı adım adım deneyimleyeceksin. Manevi öğretilerle hayatına içsel huzuru getirip kendi hayatına daha derinden bakabilmeyi öğreneceksin. Anksiyete, öfke gibi zorlayıcı duygularla çalışmayı, küçük pratiklerle yaşamına daha çok denge getirmeyi deneyimleyeceksin. Burası sadece bilgi alabileceğin bir okul değil, yaşayarak kendi hayatında deneyimleyebileceğin bir alan. Herkesin zihinsel dönüşüm yolculuğu kendine özeldir. Dönüşen zihinde herkes kendi ritminde, kendi ihtiyacına göre öğrenir. Quizler, indirilebilir kitapçıklar, özet ders notları ve yazı pratikleriyle içselleştirdiğin bilgiyi gündelik hayatına entegre edebilirsin. Kendine terapist olmayı öğrenebilirsin. İster uzun ve bilimsel temelli eğitim modülleriyle, ister sadece birkaç dakikalık kısa meditasyon uygulamalarıyla. Ve bu yolculukta yalnız değilsin. Aylık yeni içerikler, rehberli meditasyonlar ve canlı buluşmalarımızla, topluluğumuzla bir arada ilerleyebilirsin. Bu platformda yüz saate yakın psikoterapötik eğitim içeriği var. Çok büyük bir emekle hazırlandı. Tek isteğimiz insanların bu kaynaklara uygun bir fiyattan erişebilmesi. İşte bu yüzden her eğitim için taksitlendirme ve ödeme planı imkanı var. Ayrıca düzenlediğimiz canlı webinar etkinliklerinde abonelerimize indirim avantajı var. Belki de bugün kendin için bu adımı atmanın tam zamanı. Dönüşen Zihne şimdi katıl ve zihninin, kalbinin dönüşümüne tanık ol. Şimdiden topluluğumuza hoş geldin. Eğitimlerde görüşmek üzere.